Güvenli Günler Bülteni'nin 84. sayısından herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Fırat Okay. Fırat abi merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk Ceren, merhabalar.
Fırat abi, bugün seninle yedeklemenin önemi üzerine konuşacağız ama seni tanımayan izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz için kendini kısaca tanıtabilir misin?
Tabii ki. Ben Fırat, Fırat Okay. 1995 yılından beri aslında sektördeyim. O <laughs> 28 sene olmuş, böyle söyleyince çok geldi.
<laughs>
<laughs> Aslında üniversitede okurken çalışmaya başladım. Daha internetin çok yeni hayatımıza girdiği zamanlardı. Başta biraz web sayfaları tasarladım. Daha sonra web uygulamaları geliştirdim. İşin altyapısını merak ettim biraz. Bu sistem, network, bilgi güvenliği, oralarda biraz vakit harcadım. Lostar'la beraber zaten oralar tanıştık. <laughs> Bayağı uzun süreler çalıştık.
<chuckles>
Yurt içinde, yurt dışında birçok farklı projede görev aldım, eğitimler verdim. 2006 yılından beri de daha çok hizmet yönetimiyle ilgili ya da yönetişimle ilgili konularda, yani biraz daha işin yönetim ve süreç tarafıyla ilgileniyorum. Yine eğitimler veriyorum. Bazen projeler kapsamında işte çeşitli görevler üstlenerek kurumlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Böyle devam ediyor hayat.
Çok güzel. Şimdi seninle bireysel olarak verilerimizi yedeklemenin ne kadar önemli olduğundan bahsedeceğiz ama biz normal insanlar, yani böyle teknolojiden çok böyle yüzeysel olarak anlayan insanlar, hani bu yedeklemenin ne kadar önemli olduğunu fotoğraflarımızı yanlışlıkla sildiğimizde veya böyle telefonumuzu bozduğumuzda falan anlıyoruz.
Evet.
Peki sence bu bize yedeklemenin önemini hatırlatacak başka ne gibi durumlar başımıza gelebilir?
Yani hepimizin bir bilgisayarı, bir cihazı, mobil cihazı, tableti, telefonu var. Ama acaba bu kullanmakta olduğumuz cihazlarla ilgili bir şeylerin ters gitmesine hazırlıklı mıyız? Hikaye bu. Ya örneğin yanlışlıkla işte çok önemli dosyalarımızı silebiliriz veya bilgisayarımıza, tabletimize su dökebiliriz veya bende iki tane kız var, onlar su dökebilir. <laughs> Bozabiliriz, cihazımızı çaldırabiliriz. Sizin özellikle bilgi güvenliği ile ilgili çok fazla, çok sık duyuyoruz son zamanlarda. İşte kötü amaçlı yazılımlar belki cihazlarımıza bulaşabilir, dosyalarımızı silebilir. Bunlar benim başıma gelmez diye düşünmememiz lazım. Hepimizin başına gelebilir ama biz yeterince hazırlıklı mıyız? Bunun için bir plan yaptık mı? Aslında hikayeye böyle bakmak lazım belki.
Evet, kesinlikle. Bahsettiğin durum benim de başıma gelmişti. 7-8 sene önce bir WhatsApp virüsü türemişti. Herkes birbirine WhatsApp'tan o virüsü yolluyordu. Telefonda o WhatsApp'ı açtığın an telefonun kapanıyordu. Ben böyle herkesi trollediğim için arkadaşlarım birlik olup böyle 20-30 kişi benim telefonumu aynı anda atmaya başladılar. Sonra benim telefonum kapandı ve bir daha açılmadı. O elma logosu bile ekranda gelmemeye başladı. Ondan sonra Apple desteğe falan yazdık.
Ay, çok iyi.
Hani bu açıkla ilgili şu anda biz bir şey yapamıyoruz. Hani yapacak bir şey yok. Bir şekilde hani geri döndürmeye çalışın falan dediler ama benim bütün yurt dışında çekilmiş tatil fotoğraflarım vesaire her şeyim gitmişti mesela.
<chuckles> O! Kötü, çok kötü.
<chuckles>
Ya, yani, ben de mesela ne kadar kontrol ediyor olduğumu zannetsem de, ne kadar önlem aldığımı zannetsem de evde 2 tane kızım var. <chuckles> Onların kullandığı cihazlarla aynen her an her şey olabiliyor.
<chuckles> Bir de her şey birbirine bağlı ya.
O yüzden yani hazırlıklı olmak lazım. Tahmin ettiğimizden çok sık karşılaşıyoruz böyle durumlarla.
<chuckles> Aynen. Peki Fırat abi, bizim bu yedeklemeleri yapmıyor olmamız aslında biraz belki de millet olarak çok böyle biraz üşengeç olmamız ya da böyle tam olarak başlamak istiyoruz ama nereden başlayacağımızı da tam olarak kestiremiyoruz.
<chuckles>
Bize böyle kısaca bir yol haritası, nasıl yapabiliriz bu yedeklerimizi kolayca bize biraz anlatabilir misin?
Tabii ki, tabii ki. Süper. Aslında bahsettiğim gibi konu planlamayla ilgili. Öncesinde düşünüp planlamak lazım. Yani neler yaşayabiliriz, neler başımıza gelebilir? Yani böyle çok fazla detaylı düşünmeden de yedeklemeyle ilgili bir plan yapmamız gerekiyor. Yani bu planı yaparken de aslında kendi kendimize bir takım sorular sorup bu sorulara cevap vererek bir yol haritası oluşturabiliriz hızlıca. Mesela birinci soru neleri yedekleyeceğiz? Yani biraz bilgili, bilinçli, tecrübeli bir kullanıcı isek, yani bizim için daha önemli olan belirli dosyaları, belirli verileri yedeklemeyi tercih edebiliriz. Veya yeni başlıyorsak işe, çok bilgimiz, tecrübemiz yoksa, neyi yedekleyeceğimizi çok iyi kestiremiyorsak belki her şeyi yedeklemeyi tercih edebiliriz. Ama tabii her şeyi yedeklemenin de belirli bir maliyeti var. İşin maliyet kısmını daha sonra konuşuruz. Aslında birçok yedekleme çözümünde her ikisini de uygulamak mümkün. Yani yedekleme çözümleri isterseniz size sadece en sık kullandığınız, sizin için en kritik olabilecek dosyaları, klasörleri yedekleme imkanı veriyor. Veya işte neyi yedekleyeceğinizden emin değilseniz belki her şeyi yedeklemeniz imkanını sunuyorlar. Tamam, neleri yedekleyeceğimizi belirledik. İkinci soru, verilerimizi ne sıklıkla yedekleyeceğimiz sorusu. Şimdi iki tane temel aslında çokça kullanılan işletim sistemi var günümüzde. Bir işte Apple'ın macOS versiyonları, bir Windows tabii Microsoft'un. Her ikisinde de aslında işletim sistemine yerleşik yedekleme programları var. İşte Apple'ın Time Machine'i var veya Windows'un yedekleme ve geri yükleme gibi programları var veya bir third party dışarıdan farklı bir yazılım kullanıyor olabilirsiniz. Bütün bu yazılımların aslında bir otomatik ayarla ve unut programı mevcut. Saatlik, günlük, haftalık kendinize uygun bir ayarlama yapabilirsiniz. Ya da belki sizin için kritik dosyaları değiştirmenizle, düzenlemenizle, kaydetmenizle beraber otomatik olarak yedeklemenin yapılmasını tercih edebilirsiniz. Bunu düşünebilirsiniz. Böyle bir opsiyon size aslında sürekli koruma da sağlayacaktır. Aslında olabildiğince az veri kaybı yaşamanız için üzerinde çok çalıştığınız çok kritik dosyalarınızı en azından günlük olarak yedeklemenizi öneriyoruz.
Bir de tabii şu var, yani bu aldığımız yedekleri hangi bir ortamda saklayacağız? Nasıl bir ortamda saklayacağız? Veya ne tür bir yedekleme yaklaşımını tercih edeceğiz? Yedeklerimizi yerel veya lokal ortamlarda da saklayabiliriz veya bulut tabanlı bir çözüm de tercih edebiliriz. Yerel yedeklemelerde harici USB sürücüleri veya işte ağdan erişilebilen bir takım cihazları fiziksel olarak, yani bizim kendi kontrol ettiğimiz cihazları depolama alanı olarak kullanıyoruz. Burada aslında şöyle bir avantaj var. Cihaz bizim kendi kontrolümüzde olduğu için çok büyük miktarda veriyi hızlı bir şekilde yedeklememiz mümkün. Gerektiğinde geri dönmemiz yine hızlı bir şekilde mümkün. Fakat aldığımız bu yedeklere kötü amaçlı bir yazılım bulaşırsa, bir virüs bulaşırsa yedekler bunlardan etkilenebilir. Veya yangın, hırsızlık gibi felaket yaşarsak yedeklerimizi kaybedebiliriz. Yani aslında harici cihazları, kendi kontrolümüzdeki cihazları kullanmak güzel, pratik bir yaklaşım ama belirli dezavantajları da var. Belki bu nedenle yedekleme için kullandığımız bu harici cihazların bir kopyasını daha alıp farklı, güvenli bir yerde saklamayı düşünebiliriz. Bulut tabanlı çözümler bu açıdan baktığımızda biraz daha esneklik sağlıyorlar aslında. Dosyalarımızı yedekleyen, internet üzerinde depolayan birçok farklı çevrimiçi hizmet var. İnternet üzerinden erişebileceğiniz birçok uygulama. Bilgisayarınıza veya telefonunuza yüklüyorsunuz. Bu uygulama dosyalarınızı sizin belirlemiş olduğunuz bir takvime, bir plana göre veya siz değiştirdikçe, kaydettikçe, düzenledikçe yedekleyerek sizin hızlı bir şekilde yedeğinizi almanıza yardımcı oluyorlar. Şimdi bu da avantajlı görünse de yine dezavantajları var. Ne gibi? Mesela bu uygulamaların birçoğu internete direkt olarak bağlanma ihtiyacı gösteriyor. Yani internete bağlı olarak çalışmalısınız. Yedekleme ve geri yükleme hızınız ne kadar veri yedeklediğinize, orada internet ağınızın hızına bağlı. Benzer şekilde hizmete ödeyeceğiniz ücret yedekleme miktarınıza bağlı. Yani bir takım dezavantajlar veya artılar, eksilerle karşılaşabiliyoruz. Tabii illa bu iki yöntemden bir tanesini tercih edeceğiz diye de düşünmemek lazım. Bazılarımız ekstra güvenli olmayı tercih edip her iki yöntemi de kullanabiliyorlar. Bu herhalde biraz paranoyaklık seviyemizle ilgili. Yani <laughs> sizin de paranoyaklık seviyenize göre bu yöntemlerden birini veya her ikisini tercih edebilirsiniz tabii.
<chuckles> Evet, her ikisini tercih eden tanıdıklarımız da var. Hatta ortak tanıdığımız var.
Tabii. <laughs> Tabii ortak tanıdıklarımız da.
<chuckles>
<laughs>
Çok teşekkürler Fırat abi. Değerli tavsiyeler verdin bize. Peki son olarak da şunu sorayım. Az önce sen de bahsettin bu işin maliyeti. Yani normalde telefonlarımızda default olarak gelen bir depolama alanları oluyor. İşte 128 GB vesaire gibi.
Evet.
Hani bunlar dolduktan sonra biz genelde videoları, işte fotoğrafları, en çok şeyleri ne harcıyorsa onu silmeye başlıyoruz.
<chuckles> Tabii.
İşte yeni depolama satın almak veya oraya kredi kartı bilgilerimizi girmek bize uğraştırıcı ya da pahalı gelebiliyor. Sen ne kullanıyorsun mesela telefonunda vesaire? Yani bize verebileceğin önerilerin var mı?
Tabii, çok çok güzel soru yine. Şimdi aslında çok fazla ürün var. Özellikle internet üzerinden yararlanabileceğiniz, kullanabileceğiniz bulut tabanlı çözüm var. Ve bunların birçoğu da rüştünü ispat etmiş uygulamalar. Ben aslında bunların birçoğunu kullanıyorum. Mesela Google Drive kullanıyorum. Bazı dosyalarımı Google Drive'da saklıyorum. İş ile ilgili dosyalarımın bir kısmı için Dropbox'ı kullanıyorum. Daha çok bireysel kullanım için cihazlarım da daha çok kullandığım telefon, tablet vesaire Apple ürünleri olduğu için Apple'ın iCloud'unu kullanıyorum. Bu uygulamaların hem ücretsiz versiyonları var. Belirli bir miktar alanı ücretsiz olarak kullanmanıza imkan tanıyorlar. Hem de eğer isterseniz veri ihtiyacınız, depolama, yedekleme ihtiyacınız, alanınız fazlaysa belirli bir ücret karşılığı çok ciddi miktarlarda aslında depolama alanı kullanabiliyorsunuz. Mesela bu görüşme öncesi ben de biraz ders çalışayım dedim.
<chuckles>
<laughs> Şöyle bir baktım. Dropbox'ta da Google Drive'da da aylık 2 terabayt veri saklama için $10 ödüyorsunuz.
Hı hı.
Yani çok fena bir fiyat değil. Hatta iCloud'da, Apple'da Türkiye için de bir özel indirim de uyguluyorlar sanıyorum. 2 terabayt 70 lira. Hatta aile üyeliği de olabiliyor. Yani ailenizde farklı Apple uygulaması kullanan, Apple cihazı kullanan daha doğrusu kişiler varsa ortak olarak da kullanabiliyorsunuz bu 2 terabaytlık alanı.
Hı hı.
Yani hani bu biraz da işte sizin ihtiyacınıza göre değişiyor. Ben mümkünse para harcamamayı tercih ediyorum açık konuşmak gerekirse.
<chuckles> Aynen. <chuckles>
Yani bunları araştırdım ama ya bunları kullanacağım için değil yani. Bana o Aynen öyle.
<chuckles> İnsanlar öğrensin. <chuckles>
Ya bana ücretsiz olan kısımlar hayli hayli yetiyor. Hem Dropbox'ta hem Google Drive'da hem Apple iCloud'da.
Hı hı.
Ama ben hani öyle çok video çeken, fotoğraf çeken falan bir insan olmadığım için de <chuckles> rahat rahat kullanabiliyorum bunları.
<chuckles>
Ama yani şey bulmak mümkün, uygun bir servis bulmak mümkün bütün bunlar için.
Çok teşekkürler Fırat abi.
Ben teşekkür ederim Ceren. Umarım faydalı olmuştur.
Herkese güvenli günler, güvenli haftalar diliyoruz. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.